Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte nasıl video yapılır onu göstereceğim. Bu videolarınız yani keşfete düşebilir. Size nasıl shorts videosu yapılır onu göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar ben yaptım. CapCut'a giriyoruz. Reklam çıktı. Hemen reklam bitsin geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Şimdi yeni projeye basıyoruz arkadaşlar. Orada bir tane video var. Kaydedeceğiz arkadaşlar. Yani videoyu kendiniz yapmanız gerekiyor. Yani ben kendim yaptım. Mesela şunu yapacağım ben. Ön izleme yükleniyor diyor. Hemen yüklensin şu ön izleme.
Emir, Pepe ölmüş. Pepe yok artık. Pepe yok.
Ses kısalım ha. Şimdi ekleye basıyoruz arkadaşlar burada. Ön izleme yükleniyor diyor. Hala ekleye basalım. Arkadaşlar bu olsun, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar oldu, geldim. Şimdi ilk önce arkadaşlar olmadan en önce metin ekleden, yani sizin o videonuz olduğunu belli etmeniz için yani şey yapmanız gerekiyor. Yani oraya adınızı yazmanız gerekiyor. O da şöyle. Şu göstermeyi unuttum. B bana basıyoruz yazı tiplerinden arkadaşlar. CapCut'tan yapıyorum. Stillerden de ben şeyi seçtim. İstediğinizi seçebilirsiniz, yani size kalmış. Buraya adım yazıyorum, yani KingFenerli42 ha. Yazdık arkadaşlar. Bunu yukarı bir yere koyuyoruz. Yani sizin videonuz olsun belirlemiş, yani kimse videonuzu çalmasın diye. Biraz komik video arkadaşlar, kabul edeyim. CapCut arkadaşlar en sonunda şu bitiş var ya, onu silmeniz için oraya basıyoruz ve sile basıyoruz. Bu kadar kolay. Ama arkadaşlar eğer ki ayarlama falan istiyorsanız şöyle düzenli var, ona basacaksınız. Ondan sonra gideceksiniz. En iyi yapılanı yapacağım arkadaşlar. Yani böyle keşfete düşebilirsiniz. Ses düzeyini full yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan ayarlaya basıyorsunuz arkadaşlar. Parlaklık. Arkadaşlar parlaklığı birazcık fazla yapıp, yok hatta parlaklığı neyse tamam. 7 yapıyoruz parlaklığı arkadaşlar. Kontrast neyse 20 yapıyoruz. Doygunluk 16 olsun. Arkadaşlar parlaklık yine var. Bunu da yine aynı şekilde 7 yapalım.
Keskinlik biraz fazla olsun. Bunlar gerekiyor, bunlar gerekiyor, geç. Tike basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra olduğu için şimdi buradan filtrelere basıyoruz. Ben şunu yapıyorum. Arkadaşlar istediğinizi seçebilirsiniz ama ben bunu yapıyorum. Biraz aşağı iniyorum. Kihribar var. Ona basıyorum. Biraz fazla olsun. Tik. Şimdi videomuzu izleyelim. Arkadaşlar şunu yapmayı unuttum. Şu sağ en üst köşede dışa aktar var arkadaşlar. Onun solunda bir tane 720p yazıyor. Oraya basıyoruz. Çözünürlük 1080p yapıyoruz. Kare hızını 60. Bunu da yüksek yapıyoruz. Sonra arkadaşlar izleyelim. Böyle arkadaşlar. Sesi ben kapattım çünkü bayağı fazla ses geliyor. Bayağı güzel yani böyle keşfete düşebilirsiniz arkadaşlar. Yani kolay bir edit böyle yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama yani editi en başta yapmak biraz zor. Neyse dışa aktar basıyoruz arkadaşlar. Dışa aktara. Bu hemen olsun, geliyorum. Arkadaşlar oldu. Buradan olduktan sonra YouTube'a basıyoruz. YouTube'a bastık. Sonra böyle işte sonra sonrakiye basıyoruz arkadaşlar. Bir daha sonraki. Sonra buraya başlık ekleyelim. Arkadaşlar buraya ben yazayım. Pepe ölmüş. Yani biraz komik bir edit olabilir ama yapacak bir şey yok. Bize böyle. Pepe ölmüş ya bu. Buraya üzüntü işareti koyabiliriz. Böyle böyle. Arkadaşlar keşfete düşmeniz için en iyi yöntem şu. İlk de keşfet. Sonra short, yani size göre böyle olmaya da sorun yok. Sonra arkadaşlar kanalımız adı. Mesela benimki King Fenerli. Fener Kung yazmış. Hemen düzeltelim. Ay bir şey oldu. Heh. Şimdi bunu iyi yapıyoruz. Zaten burada King Fener çıktı. O benim kanalım. Böyle oldu arkadaşlar. Biraz arttırmak isteyen şöyle de yapabilir. Funny. Tamam. Şimdi short videosu yükleye basıyoruz. Bu yüklensin arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, video yüklendi. Şöyle gördüğünüz gibi Pepe yok, ölmüş yazıyor, görüntüleme yok. Şimdi daha yeni yüklendiği için. Basıyoruz videoya. Arkadaşlar keşfete düşmesini istiyorsanız buradan beğen, yani beğen değil dislike'a basıyoruz. Bekliyoruz. Mesela ben analizlere bakayım. Böyle görünüyor. Şu anda sıfır görüntüleme yazıyor ama birazdan bu bayağı fazla olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.